Merhaba arkadaşlar. Bugün aşı yapıyoruz. Bu alt kısım piç tevek dediğimiz tevek. Yani yabani tevek. Üstü, üstü de narince üzümünün çubuğundan. Yarma aşı dediğimiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar yani bunun aşıda dikkat etmeniz gereken şey şu. Bir tarafı alttaki ile üstteki tam örtüşecek. Diğer tarafında boşluk kalabilir. Bu önemli. Şimdi iple sarıyoruz. Şimdi naylonla sarılacak. Daha sonra bu iple naylon alınıyor arkadaşlar. Ee, çünkü ip boğum oluyor. Boğuyor teve. Sıkıyor. Tevenin içinde kalabiliyor. Naylon da alınıyor hava alması için. Tuttuktan sonra tabii bu gelecek yıl alınıyor. Aşıda en önemli unsur iyi sarılması, hava almaması, bir de biraz nemli olması. Yani bir de şu da önemli. Kullandığınız üst çubuğun, yani hangi şeyden aşılamak istiyorsanız onun çiçek açmamış, açmamış olması önemli. Bizde biraz geç kaldı ama havalı şartları sebebiyle. Anne bidon var mı? Bidon var mı? Şey koymaya.
Yok.
Yok mu? Getireyim mi öbür taraftan?
Yok, o yanda da yok.
Hmm.
Örtek gömek mi?
Tamam. Şimdi toprağa gömeceğiz arkadaşlar.
Gömmem de.
Ben şimdi bunu gömeyim. Tamamını mı gömeceğim?
He he. Çiğ ya da işçiler. Onun için şişe koyuyorum yoksa.
He.
Evet. Evet.
Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi aşılı kısmı tamamen gömülüyor. Toprağın altında kalacak şekilde.
Oynamaz, oynamaması lazım bu teveğin. Yaprak toplarken işçiler basabiliyorlar ayaklarıyla. Ondan dolayı bir risk var. Evet arkadaşlar, bunlar da çekirdeksiz kırmızı üzüm. Biraz uzun oluyor. Değişik bir üzüm, çok lezzetli. Geç oluyor. Onun tevekleri çok kalın oluyor bunlar. Çok uzun bırakmak lazım gözlerini. Alayım. Buranın damlama sulaması yapıldı. Bugün denedik arkadaşlar. Damlama sulamayı patlatmışız.
Bakın.
Efendim.
Şunu yatıralım şuraya bir de.
Ya anne ara şey olur ya. Çok sık olur.
Kes o zaman falan görmez.
Hmm. Bu zaten şey tevek değil mi? Bu kes şeyde kısa kesilmeyecek bu.
Hı, biraz uzayacak.
He, bırakılacak, uzanacak ya şöyle.
Ha.
Orası şey diye.
Bir sık mı yatır?
Yatırma yapıyoruz arkadaşlar. Yatırma da ayrı bir şey. Bağda yani şöyle oluyor. Bir başka bir gazeteci çiftçinin kanalında var. Daldırma diyorlar. Boşluk olan yere yan tarafındaki iki tarafındaki teveklerden birinin e, sürgününü, uzun sürgünü bırakılıyor. Bahar ayında eşilerek o kısma o sürgün gömülüyor kesilmeden bütün halde. Bir iki yıl sonra o kökleştikçe, kökleşince ana gövdeden, ana tevekten ayrılıyor. Bağımsız bir tevek haline geliyor. Kısaca böyle tanımlayabilirim. Şimdi bir de yatırmaya örnek göstereyim arkadaşlar.
Aha sende mi?
Ben de.
Gel bak. Şu picin dibini açıl, o picin açılmış.
Tamam. Evet arkadaşlar, çekmek için kimse olmadığı için ben çekim yapıyorum. Ondan dolayı şimdi kapatmak zorundayım, çalışmak zorundayım. Görüşmek üzere, iyi günler.